Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Laren'le Brawl Stars oynayacağız. Öncelikle size yüzümüzü göstermek istiyorum. Buradayız arkadaşlar. Bunu biraz büyütelim. Arkadaşlar.
Oynarken böyle açık mı kalacak? Çünkü düğme falan var ya, basamazsın.
Evet, bunu kapatacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Yanımdaki şu Piper Laren. Yani benim 10.000 kupalık hesabım falan vardı ama o gitti vallahi. Ama neyse, şimdi arkadaşlar oynayalım. Sen bunu mu aldın?
Bunu bilmiyorum.
Tamam, hadi.
Hatta bunun farklı kostümünü alacağım, şu kostümü.
Hadi hazır verelim. Laren güzel oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Zaten güzel oynuyoruz da. Yani bugün nazar değmezse tabii. Laren sen şuraya git.
Zaten.
Laren öldüm.
Senin ben.
Ya ben sana elmas veririm ve ölürüm diye düşündüm ve hiçbir elmas veremedim. Şu an arkadaşlar dolacağım. Şimdi Laren 2013 Laren, ben ise Ayşenur'um. Yani bizi oradan ayırt edebilirsiniz. Kanal sahibi bendim ve artık Laren'le birlikte kanal sahibi olduk. Laren meteor atacak.
Ya git. Ya. Beni neden öldürdünüz ya? Sen de kaç.
Beni göremiyor ki. Ama artık görüyor.
Bir saniye daha. Bir. El Primo beni öldürmüştü.
Ben de öldüm. 13 saniye dayan.
Zeynep.
Ya da dur, sonra yaparız. Yüzümü gösterecektim de. 3 tane takım kalmış.
Bu arada ben böyle hareket ediyorum yoksa uyarı geliyor.
Frankenstein. Onlar gel bak şuraya gel. Herkes biliyor Brawl Stars'ı bence yani. O yüzden bence söyleme. Onlar kavga ederken ölsünler. Ondan sonra biz ikinci takıma kalalım diyecektim, hesaplaşma.
Ben hep öyle yapıyorum.
Ben gittim.
Neredeler? Neredeler? Ya da neredeler? Neredeler? Nerede? En çok hasar.
Kız neden bağırıyorsun?
Ne oldu be? Kaç oldun? 5307 kupa oldun. Ödülünü al.
Ödül vermemiş. Şuradan var.
İşte. Ben görevlerime bakacağım. 15 düş.
Arkadaşlar karakterlerimi göstermek istedim. Karakterlerim bu şekilde. Şimdi Dynamike alacağım. Eski hesabımda buradaki gördüğünüz bütün karakterler vardı. Abartmayayım ama yani bayağı bir karakter vardı. Ve yeni çıkan karakter güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Şu Draco mu ne işte öyle.
Ejderha yani. Bir şey söyleyeceğim. Knockout oynayalım.
Nakavat mı? Nakavart.
Knockout. Benim görevim var.
Knockout. İşte öyle bir şey. Dur ben görevlerime bakayım.
Oo, başladık Brawl Stars'a mega kutu açtık altın.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Neydi işte.
Aa, ben tekli yapamayacağıma göre nakavat mı ne işte.
Bende tek hesaplaşma veya knockout modu var.
Aa, bende de.
Bu yüzden knockout.
Bence nakavatı 5'e 5 yapalım.
Zaten. Ben Penny alacağım.
Ben Frankenstein.
Evciyim. Çünkü bugün 500 kupa yapmak istiyorum.
Ben Buzz alacağım ya da. Godzilla Buzz alacağım. Şaka şaka, Godzilla'm yok.
Zaten o kostüm.
Evet.
Godzilla. Hadi Max alabilirsin Max.
Godzilla Buzz ama bak Buzz diyoruz orada zaten.
Max. Max al.
Hazır verdim. Çıkış. Tamam.
Hangi karakter almıştın? Tuh!
Çıkışa bastım. Ben şimdi şey alacağım Max.
Go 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 go.
Oyunun sesini açalım birazcık. Arkadaşlar bunun gibi bu tarz daha doğrusu Roblox ya da farklı bir oyun isterseniz, mesela Toca Life mıydı, Toca World mıydı ne, onlardan falan isterseniz bence evet çekebiliriz onu da ama bir sonraki videolarda falan belki gelecek.
Ben de o tabletimde var, çekebiliriz.
Ay burası ha. Doğru, böyleydi bu.
Birisi böyle bağırdı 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 bir şey dedi. Unutmuşum knockout olduğunu.
Öldüm. Lara seni izleyelim dur. Ama bu izlemiyor. Laren'i izlemek istiyorum. Bu başka bir arkadaşlar ya. Ben bunu tanımıyorum. Bu ölse de Laren'e baksak. Öldün mü?
Al al.
Sen Penny'ydin değil mi? O zaman ölmedin.
Ben şimdi Laren'in telefonundan oynayacağım. Ve öldürdüm herkese. Bayağı bir kişi. Frank.
Tamam kaç kaç. Canım dolsun. Canım dolsun.
Penny bendim ve öldük. Ama yine de birkaç kişi öldürdüm yani bir kişi falan.
Hadi Frank'im. Ya Dynamike sıksa aslında çok güzel olacak. Hoppa. Hoppa.
Ya kaçsana. Niye kaçmadın?
Keşke kaçsaydı.
Kaçsaydı bu sefer yenerdik yalnız.
Sen şimdi yenmemiz lazım.
Canı dolacaktı.
Bence saklan ya da saklanamayacağım.
Ya da bu da beni hep bombesiyle öldürüyor Dynamike.
Aa! Çok pis saldırdılar. Ben uzaktan sıkayım ben de.
Ay El Primo'nun canı çok az.
Bence ilk önce şu Brock'u öldürelim.
El Primo şu çalının içinde.
Aa! Ultisiyle öldürdü. Kaçın.
Öldün mü?
Ben 2'ye 2 atıyorlar.
İkisi de biz değiliz.
2'ye 1. Yenersiniz artık. Dynamike at sen de.
Yo, yenemeyi de biliyorlar.
Duvar. Aa, benim makinem hala duruyor.
Evet.
Hadi Dynamike vursana. Dynamike öyle boş boş geziyor.
Ya seni duyuyor mu sanki ya? Bir boş.
Tik yenmez bence.
Arkadaşlar bu maç inşallah güzel sonla biter.
<laughs>
Duyuyorlar. Arkadaşlar maç böyle bitti. Maçın bir
-5.
ya -3 yedim de Laren tamam abartma.
Ben -5 yedim. <laughs> 496 yedim, 491'e düştüm karakterde.
Arkadaşlar bunların arasında siz varsanız bana söyleyin. Ay benim kodumu gördüler. Arkadaşlar ID yani işte onu bana arkadaş isteği atmak için yapabilirsiniz. Arkadaşlar biz böyleyiz. Hadi başlayalım. Umarım bu sefer yeneriz.
Umarım. Onların takımında gene Edgar var. Gene Edgar var.
Edgar ben alacaktım, vazgeçtim.
İnşallah.
Bu Leon kendini çok bir şey sanıyor diyeceğim de linçlemiş gibi olacağım. Ya mesaj geliyor. Arkadaşlar yani Ceren Yıldız'ı biliyorsanız yani Ceren Yıldız'ı biliyor falan demeyin bana. Herkes bilebilir yani. Veya bilmeyebilir. Daha kimseye saldırmadım.
Saldır.
Vazgeçtim, gidiyorum. El Primo ne yapıyorsun? Hadi öldür.
Sen de yardıma git bence. Ha.
Öldürdüm.
Yani yardıma gitsen öldür zaten. 2'ye 1 atarsınız hadi.
Atlamasa.
Sen de
2'ye 3'e 2.
3'e 2'ymiş. Ayşenur sen El Primo'yu çok böyle tek başına bırakıyorsun.
Sen öldün mü? Ama o da hak etti mi diye tövbe. Bu suda yüzüyor.
Hadi Ayşenur.
Bu suya tamam. Zıplayacak ama dur.
Hadi heyecanlı ama işte yaptım. Hayır. Gerçekten bu turu kaybetme. Aslında her şey finale yani şey bağlı da. Bu sıkıntı neden geçiyor?
O suya giremiyor ki.
Aa, çok mantıklı.
Yenildik galiba.
İkisi de aynı anda gitti.
Herkes öldü. Aa baksana üstünde çizgi var. İlk defa böyle bir şey oldu. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ay yanlışlıkla ultimi kullandım. Şöyle yapacaktım. Ultim boş yere gitti hem de. Ve öldüm.
Tamam ben de öldüm. Tamam.
Ama ilk defa o nakavatın, yani nakavat mı işte adını ben öyle diyorum arkadaşlar. Üstü çizgili. Aynı anda öldükleri için. Ama 3'e 2 idi canları.
2-2.
Ne?
Son tur mu bu? Son tur mu bu? Ayşenur.
Yaş. Aa. Yendik.
Hayır.
Ama öldürdü. He bu oyunun şeyi de vardı bu Leon'un.
Karakter sende var ya kız.
O güçten bende yok ama. Ya bir vursa ölecek ya. Derbos. Seni linçlemiyorum yani bir kötü şey demek de istemiyorum ama yani.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Ya bir ultisini gönderse ölecek.
Ne yapıyorsun?
Yine aynı. Yine beraberlik. Bu turu kazanan kazanıyor. Ama yine beraberlik. Ay burada kesinlikle Laren yok. Gel seni de çekeyim.
<laughs> Öyle.
Ya basıyorum olmadı. Laren şu an seni çekmek istiyorum. Evet seni çekiyorum şu an. Bak.
Anam.
Vur vur vur.
Bakayım. Bir şey söyleyeyim. Bende böyle bir kasıyor bir şey oluyor.
Yo mermin bittiği için.
Öyle değil. Kasıyor demek istedim.
Bu la var ya.
Evet.
Suda gidebiliyormuş. O yüzden yani bu kız mı erkek mi bilmiyorum da onun ismi La da neyse. Ya.
Eksi kaç yedim ben? Eksi 4 yedim. Sen?
-3.
Haksızlık.
Değil.
Ben farkındaysan eksiye haksızlık demedim.
Ne haksızlık? Hiçbir şey.
Sadece şakasına dedim.
I could do this if I wanted to. YOLO, woo!
Acaba bunu alsam mı bakalım.
<laughs> Bu ne?
Kostüm. Neye benziyor?
This is so lame. I am a creature of the night. This is so lame.
Ya sen gitsene sağdakine.
Tamam. Altına
Get away from me!
Evet. Ben uzaklaşmak için direkt böyle yapıyorum ama
<laughs>
Ama aldım.
Ultim dolsun artık. Doldu.
Get away from me!
Öyle.
Ya ultim dolmuştu ve öldüm.
Kim öldürdü?
Adını unuttum ya. Şu an sen de gözüküyorsun, ben de gözüküyorum. Ay.
Ben de.
Dünyaya geldim.
This if I wanted to.
Ah! Reklam yanlışlıkla. Kim öldürdü?
Boring.
Arkadaşlar. Olmadı ya. Olmadı. Çok sıcak hava.
Kral savaşı. Ama 17'de değil. Deneyeceğiz.
Başlattım. Başladık arkadaşlar. Her neyse. Mesaj gelmese çok iyi olacak. Sen şuraya git bence. Ben ortaya girmeyeceğim, vazgeçtim.
Bunların hepsi neden kuş gibi uçuyor?
Çünkü özel güçlerden dolayı.
Öldürdüm. Peki o benim.
Al onları al.
Di.
Hayır, öleceğim.
Ben
Öldüm.
eksi mi? 0 kupa.
Artı 3 kupa.
Ha, 0 kupa değilmiş. Artmış, tamam ben yanlış gördüm.
Arkadaşlar bir video bitti.
Arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.